Çömlekköy Barajı'nın yapım çalışmaları sürüyor. Edirne'de 56.500 dönüm araziyi suyla buluşturacak Çömlekköy Barajı'nın yapım çalışmaları devam ediyor.
Suyu basıyoruz. Oradan tekrar ters.
Regülatör nereye geliyor? P nokta. Neresi burası P noktası? Arazide nereye denk geliyor?
Bu Akaca köyünün üzeri Sayın Valim.
Ha? Su akacağının orası.
Evet. Sınıra yakın Sayın Valim.
Yani buradan yaklaşık 4 kilometre sonra aşağıda.
Aşağıya denk geliyor.
Evet Sayın Valim. Oradan 150 hektar. Yaklaşık 3000 hektarı.
Çıkışta mı? Evet, rahat çalışacak.
Orada rahat çalışacaksınız.
Orası da dipsavak olarak çalışacak Sayın Valim. Boru buradan giriyor.
Dip sabah mı burası?
Hem barajı buradan dolduracağız hem de sulamaya suyu buradan vereceğiz.
Tamamen bitti mi şu anda buranın?
Evet.